Adın ne senin oğlum?
Adım mı ne benim?
Evet yavrum, sana hitap edebilmek için adını öğrenmeye çalışıyorum çocuğum.
Adımı mı öğrenmeye çalışıyorsun?
Ananın babanın sana koyduğu adın nedir?
Birimiz bir bok yedik ama kim? Niçin hiçbir şey eskisi gibi değil? Kurban olduğum ver şu rahmeti.
Çok az insanın yaşadığı bu bölge dev bir sürüngenin egemenliğinde. Dinozorlar çağından kalmış gibi. Komodo ejderi. Boyu 3
Ana ne demiş?
Çıkıp çıkıp gelin demiş.
Allah belanı vermesin seni. Cahil. O Seda Sayan lan. Seda Sayan o.
Hayvanlar ahir zamanda hesap gününde dirilecekler ve haklarını alacaklar. Onları eziyetle öldürenler olabilir. Onların bir insan üzerinde hakkı olabilir. Bu hakları hayvanlar alacaklar.
Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyimsin, sığdıramam sayfalara. Yaz yaz, kalemim tükenir.
3999 lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. 4000 olsa nasıl öderiz?
Açıyorum. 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 Açtım.
Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. 23 Nisan, bugün 23 Nisan Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. <laughs> Güzel olsun. Oh!
Biri mi düştü ya?
Açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza.
Her anın aklımda.